Merhaba arkadaşlar, Tülay'ın Marifetli Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü modelimiz bu. Şöyle güzel, zarif, gösterişli bir model. Ben şöyle beyaz tülbent vardı, onun üzerine başladım. Örnek bezi olarak bir tanesini yaptım. Şimdi hep birlikte devam edelim. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Bana verdiğiniz destekten ötürü şimdiden teşekkür ederim. Ben şöyle bir yuva bıraktım. İpim az kaldığı için burada ek yapacağım. Şöyle eski ipi diğerinin üzerine alıyorum. Yeni bağlayacağım ipi de şu şekilde tutuyorum parmağımın altında. İçine bir düğüm. Şu ipi çekerek ayarlayabiliriz. Şu çiçeğimizi yapacağımız yuvayı bu şekilde hazırladım. Bir tane boş bırakmıştım zürafa, diğerine atlayarak şimdi yaprağını çalışacağım. Önce şu ipimizi bir keselim. Yazmalara, düz renk tülbentlere, mutfak havlusuna güzel olan bir model. Şimdi yanına küçük bir pırpır yapıyorum. Bir tane büyük yapmıştım. Onun yanına küçüğü. Küçüğün tekrar içine batarak onun içine tekrar bir pırpır. Evet, bir tane daha küçük pırpır yaptım. Tekrar küçüğün içine batıyorum. Şöyle yaprak oluşturacağız arkadaşlar.
Evet. Şimdi burada iki tane pırpır yapacağım. Tekrar aşağı ineceğim. İkinci pırpırı da yaptım. Bir taraf yaprağımızı oluşturduk. Tekrar yuvanın içine iniyorum. Evet, çiçeğimizi yapacak yeri hazırlayalım şimdi. Şöyle küçük bir pırpır. Tekrar onun içine batıyorum. Bir de onun içinde küçük bir pırpır yapacağım. Şu yeterli. Tekrar aşağı iniyorum. Yuvanın içine bir düğüm yaptım. Şimdi oyamızı şöyle çeviriyorum. Diğer yaprağı bu taraftan yapacağım. Pırpırlar dışa gelsin. Diğer taraftan çalışırsam ters oluyor. İleriye doğru bir düğüm atıyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Evet, diğer yaprağı ters taraftan çalışacağız. Şöyle hemen dibinde bir pırpır yapıyorum. Onun yanına küçük bir pırpır. Diğer tarafta yaptığımız gibi devam edeceğiz. Tekrar yukarı çıkıyorum. Sonki yaptığımız küçük pırpırın tepesine batarak Evet, bunda da iki kat oldu. Şimdi sonki yaptığımız küçük pırpırın içinden iki tane pırpır yapacağız. Şu tepeyi oluşturmak için şöyle tutarak düğümlerimi sıkıştırıyorum. Tekrar aynı yere iniyorum yuvanın içine. Şöyle düzeltelim arkadaşlar elimizle. Şimdi oyamı düz tarafına çevirip ipim arkada duracak şekilde şu yuvanın içine tekrar bir düğüm atıyorum. İpi tekrar bu tarafa almak için o ortada kalmıştı ipimiz. Evet, burada düğümden sonra devam ediyoruz. 4 tane boş zürafa bırakmıştım. Evet, 4 tane yaptım. Şuradaki boşluğu bırakıyoruz şimdi. 5. zürafanın içine şuradaki minik pırpırlarımızı çalışıyoruz arkadaşlar. 3 tane burada pırpır yapıyorum. Şu kenar suları olarak. Siz daha farklı bir şeyler de koyabilirsiniz. Ben modele bunu uydurdum. Böyle başladım. Evet. Yapımı oldukça kolay, çabuk bitecek bir oya.
Burada da 3 tane boş zürafa bırakmıştım. Dördüncüye pırpır çalışması yapmıştım. Evet, ben böyle bırakayım ben burada. Bunu şimdi renkli kısmını çalışalım. Şu ortada bıraktığımız yuvaya, modelimiz laleye de benziyor. Yorumlarda siz de fikrinizi belirtebilirsiniz arkadaşlar, modelin neye benzediğini. İpimi şöyle tutuyorum. Şuradaki yuvanın içine düğüm atarak biraz geriye doğru alıyorum düğümü. İçine 5 tane pırpır çalışacağım burada. Pırpırlarımız çok büyük olmasın. Şurada olduğu gibi aynısını yapalım. 3. Şimdi 5. pırpırı da yapıyorum. Bir üst sıraya geçeceğim. Şöyle elimle düzelteyim, ortalayayım tam. İlk başta yaptığımız pırpırın içine bir dönüş yapıyorum. İpimizi o tarafa aldım. Şu diğer ipi kesiyorum. Evet. Şimdi burada bademimizi oluşturacağız. 5 pırpırla başlamıştım ben. Şimdi üzerine 4 tane zürafa yapacağım. Her pırpırın içine batarak şöyle modeli de göstermek istiyorum. Evet. Tekrar geriye. Yavaş yapmaya çalışıyorum anlaşılsın diye.
Evet. Şimdi iki zürafa olacak burada. Şöyle. Tekrar geriye geçtim. Tepedekinin içine, sonki yaptığımız zürafanın içine 3 tane pırpır çalışacağım. Şuraya 3 tane pırpır yapıyoruz. Evet, üçünü de yaptım. Şimdi sarı ipi keselim. Ondan işimiz bitti. Diğer rengi alıyorum. Şöyle açık bir lila kullandım ben. Sarıyla lila kullandım. Tepesinde şurayı ipi şuradaki ilk zürafanın değil de ikincinin şurada olduğu gibi ikinciye bir düğüm atıp diğerine bir geçerek bir zürafa oluşturalım. Bir sonrakine evet şöyle bir zürafa yaptık içine. Tekrar onun içine batarak 3 tane pırpır da burada yapıyoruz arkadaşlar. Evet.
Arkadaşlar videolarımı beğeniyorsanız beğeni yapmayı unutmayın. Beğenilen, önerilen videolarda çıkması için. Ben ipi hiç kesmeden diğerine geçiyorum. Daha sonra şunu kesebilirim ama diğerini diğer tarafa yaptıktan sonra aradaki ipi keseriz. Şuradan yine sonki değil de bir alttakine batıyorum. Evet arkadaşlar, ben modeli tamamladım. Bitmiş hali böyle olacak. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Allah'a emanet olun.